Bir ayı tarafından saldırıya uğradığınızda onun sevgisini kaybetmekten korkmazsınız. Kaçar, kendinizi korursunuz. Ama sizi inciten kişi eğer bakım vereninizse, yani en çok sevgiye ihtiyaç duyduğunuz, en çok bakıma ihtiyaç duyduğunuz kişi size zarar veriyorsa, işte o ilişkiden kaçmak pek mümkün değildir. Gelişimsel travmanın en derin yaralarından biri de kendini suçlama. Aslında çocuk hayatta kalmak için bakım verenine bağımlıdır, ona muhtaçtır. Sevgiyi, korumayı, bakımı, her türlü ilişki için bu ilişkiyi sürdürmek durumundadır. Ama ebeveyni onu ihmal eden, ona zarar veren bir tutum sergiliyorsa ya da psikolojik olarak gerçekten orada mevcut olamayan bir ebeveynse işler çok karmaşık bir hale gelir. Çocuk her şeye rağmen bağlanmayı sürdürmek ister. Olan biteni anlamlandırmaya çalışır, yönetmeye çalışır ama çok ilkel bir algı sistemi olduğu için tam da anlayamaz ve konuyu kendisine yansıtmaya başlar. Yani ebeveynin ihmalini de ben kötü olduğum için bana böyle davranıyor. Eğer ben iyi olsaydım böyle davranmazdı. Ebeveynim iyi, sorun bende. Sevilmek için kendimi değiştirmeliyim, farklı olmalıyım gibi düşüncelere bürünür ve bunlarla birlikte de yavaş yavaş kendi otantik benliğinden uzaklaşmaya başlar. Çocuk çok bariz tablolarda bile sorumluluğu kendisine yükler. Yani ebeveyninin duygusal olarak orada olamadığını değil de kendisinde bir gariplik, bir tuhaflık, belki bir kötülük olduğu sonucuna varır. Niye böyle olur biliyor musunuz? Çünkü küçük yaşlarda o kadar çocuk ebeveynine ihtiyaç duyar ki eğer kendisinde bir problem olursa orada bir değişim umudu vardır. Ama problem ebeveynde ise bu çocuk için gerçekten kaçınılmaz bir saldırı gibidir. Kapana kısılmış olmak gibidir. Dolayısıyla bütün süreci kendisine yansıtır. Çocuk ebeveyninin sevgisini kaybetmemek için kendi ihtiyaçlarını, duygularını bastırır. Zamanla kendi varlığını fazla görmeye başlar. Hatta belki bunlardan vazgeçmeye başlar. Daha az ihtiyaç duymalıyım, daha az hissetmeliyim, daha uyumlu olmalıyım gibi kendisinden, bedeninden, sezgilerinden, otantik benliğinden uzaklaşmaya başlar. Bunlarla birlikte uyumlayıcı savunmalar, mekanizmalar geliştirmeye başlar. Ebeveynlerinin sevgisini kaybetmemek için kendi ihtiyaçlarını, duygularını bastırırlar. Hatta zaman zaman kendi varlıklarını fazla görmeye başlarlar.
Eğer daha az ihtiyaç duyarsam, daha az yer kaplarsam, daha az hissedersem, belki daha uyumlu olursam günün birinde sevilebilirim gibi aslında böyle çarpık bağlantılar oluşmaya başlar. Bunlar uyumlayıcı savunma mekanizmalarıdır. Zamanla kişinin gerçeği haline gelir. Çocuk büyüdükçe, yetişkin oldukça bunlar kişinin kimliği haline gelir. Ve yetişkinlikte de kişinin ilişkilerine bu süreç yansır. Kendilerinden vazgeçmeye başlayabilirler, öteki insanları memnun etmeye başlayabilirler. Otantik olmak onlar için, yani kendileri gibi olmak onlar için çok güvenilir değildir. O yüzden sahici, derin bir ilişki içerisinde var olmak çok tehdit altındaymış gibi hissettirebilir bu kişilere. Dolayısıyla ne oluyor? Yakınlık isterken uzaklaşıyorlar. Sevildiğinde tetikte gibi hissediyorlar. Sanki tehdit varmış gibi. Bağ kurmayı çok arzuluyorlar ama aynı zamanda en çok korktukları şey de bağ kurmak, yakın olmak. İşte gelişimsel travmanın kişiye yaptığı en temel şeylerden bir tanesi bu. Temel ikilem. Hem yakın olmayı çok arzuluyorum hem de en çok korktuğum şey yakın olmak.